Moğol'a başı dik duranın, baş eğmeyenin sonunu görün işte. Bu ahval cümleye ibret olsun.
Oy benim cefakar, her türlü güçlüğü göğüsleyen ahalim.
Ne konuştururuz bunda?
Bırak konuşsun, son sözleri nasıl olsa.
Seni hiç affetmeyeceğim baba.
Kaldırın başınızı. Kaldırın başınızı. Her daim dik duracağız. Bizim kanımızı akıtsalar da, bizi gömseler de asla galip gelemeyecekler. Zinhar, benim ardımdan ağlamayacaksınız. Umutsuzluğa kapılmak yok. Ben ölsem dahi benim ardımdan ebed müddet sizler davama devam edeceksiniz. Şimdi bizi bu hale koyanlar şunu iyi bellesinler ki ben ölsem de benim ardımdan gelecekler esarete asla boyun eğmeyecek. Hakkın ve hürriyetin aşığı Türk'e kim diz çöktürebilirmiş?
Yolun sonundasın Osman.
Yolun sonundayken bile kibirli hala.
Yüreğini sökeceğim senin.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Allah'ım sen Osman'ımı koru.
Hangi cüretsizdir bu? Kim? Kimdir Osman'ın canına kalkan olan? Çıksın meydana!
Çok şükür.
Kimdir bu gelen? Ulaktır.
Moğol ula.
Olcaytu Han'dır. Osman'a kalkan olan.
Olcaytu Han'a.
Hanımız niye engel olur Osman'ın infazına?
Onu yalnız hanımız bilir. Buyruğu Osman'ı tez Tebriz'e götürmeli.
Bu nasıl olur Ulugan?
Olcaytu Han isterse olur. Altuga, ses, kafesli arabayı hazırlayın. Bizzat sen götüreceksin.
Nökerler, işittiniz komutanı.
Ey Allah. Sen çok büyüksün. Şimdi bu can bu bedende kaldı ya. Şimdi korkması gereken sizsiniz.
Kimin ayağının dibine gittiğini unutma Osman. Burada ürkecek biri varsa o da sensin.
Kafesli arabaya getirirler. Bir yere gidecekler.
Nereye götürecekleri belli. Ya Moğol sarayına ya da Moğol topraklarına götürecekler.
Doğru dersin ağabey. Ulugan'ı ancak Olcaytu durdururdu.
Osman Bey'im. Osman Bey'im.
Şşş, çek elini. Ayşe. Sakın ağlamayasın. Sakın ağlamayasın.
Babam hainlik etti Osman Bey'im. Soyumuza ihanet etti.
Ya.
Senin gibi böyle yüreği cengaverler olduğu müddetçe İçimizden hainler çıksa ne gam. Ayşe. Ayşe, hadi bakalım. Hadi.
Kızım gel buraya.
Bırak beni.
Haydi bindirin arabaya.
Rabbim yardımcımız oldu. Beyimiz sağdır. Şimdi asıl mesele onu kurtarmak. Bu bizim vazifemizdir.
Ama çok kalabalıklar baksanıza. Nökerler sıraya giriyor.
Obadan çıktıkları vakit onları dar vadide kıstırabiliriz. O vakit üstünlük bizde olur.
O kafesin kapısını açacağız. Neye mal olursa olsun o kafesin kapısını açacağız.
Yayan olmaz. Bize at gerek. Doğru dersin. Turan, atlar. Tezinden at bulasınız.
Buyurun.
Bugün her şey devletimiz için. Osman Bey'in mücadelesi hepimizin mücadelesidir. Allah yardımcımız olsun.
Amin.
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 Haydi hazırlıklı olun. Hadi.